Sanırım yani kameramı bozdum. Emin değilim. Umarım bozmamışımdır ama garip sesler çıkıyor. Bozuldun mu? <laughs> Merhaba. Miau. Yapan eline sağlık yani. Muhtemelen benim eline sağlık dememe <laughs> ihtiyacın olmayacak bir konumdasındır ama çok iyi. <laughs> Selenimo. Bir pizzacıya gidiyoruz şimdi. Bakalım orada da çekeriz yine.
Beni bir de şu duvarlarla çek.
Evet, tam duvarları gördüm de açtım bu arada.
Beni bir şu duvarlarla çek ama.
Bak bu arada ben şu görüntü için sonbaharcıyım. <laughs> Ya harika bir insan. Aşığım Selena bu arada. Allah'ım ben bu kamerayı inşallah kırmam yani gerçekten. Bas, şurada bir şey var.
<laughs> Çok acayip. Bak bir daha. Hop. Nasıl dönüyor lan?
Ha, bunlar sana bize. Bak onlar double kocaman.
Double'ı biz bilerek almadık. <laughs> Biz yerimiz kalsın diye.
Ha, bence ye. Evet, şarap içeceğim. Bu kadar açık.
<laughs> Güzel görünüyor. Yani çok uzun bir süredir yürüyoruz gibi değil mi? Çok böyle Ağrı Dağı'nın eteğinden yürüyormuşuz gibi değil mi?
Ne?
Bayağıdır yürüyoruz yani.
Bayağı da.
Biz geldik. <laughs> Varmamız gereken yere vardık. Şimdi arkadaşlarımla.
İyi ki varız, iyi ki varsın, iyi ki doğdun bir tane.
İyi ki varız.
İyi ki varsın. İyi ki doğmuşsun.
Ağlayacağım. Keşke benim de tepkimi görseydiniz. <laughs> Böyle.
Evet.
<laughs> Seviyorsun.
Evet, bayılıyorum. Özür dilerim arkadaşlar.
Ben de severim.
Ben tekila'ya bayılırım.
Böyle bir şey söyledim. Üstümle aynı renk diye.
Adını söyle bari.
Kulüp. Benimle sıfır alakası olan bir içecek. Güzel. Beğendim. Tatlı yani. Denemek ister misin?
Böyle.
Gruptan sadece 2 kişi yaşayacaktı. Gerçekten de doğru oldu.
O iki kişi biz olduk. <laughs>
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim yeni yaşını.
Ağlama.
Hayırlı olsun.
Ağlama kanka. Ağlama.
Bunu bir şekilde yememiz lazım.
Ve Kadıköy sokakları.
Melis.
Evet arkadaşlar. Doğum günü hediyesi beni takoya getirdi. Kraliçedir bizi. <laughs> Biraz mutlu galiba, biraz mutlu. Bayağı iyi.
Bir an ketçap sandım.
Senin ketçabı olan bu nefretini ne yapacağız?
Bak ama şunu da düşün, benim başıma geleni. Çok iyi ya, bayılıyorum.
De demedi. <laughs>
<laughs> Gerçek bir robot gibi.
Evet, bir de bak.
<laughs>
Ya işte benim arkadaşımın da tepkileri böyle olmalı zaten.
Nasıl belli ediyor kendini? Doğdum Melis.
<laughs> La bak ya 25 diyor.
25 yaşın kutlu ve mutlu olsun.
25 diyor ya, yaşıma 25 diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben daha çıtır bir 24 bile değilim. 20, bugün 23'üm, yarın 24 olacağım.
23. Bugün 23'sün. Bugün son 23'ün tadına var.
Evet.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukları her bakımdan yetersiz görünüyorsunuz. Size mutfak yaptım da. <laughs> Tutmamış. Tutmam.
Cortado diye bir şey söyledi Nisu. Havalı bir insan olduğu için.
Tabii biz belli kimselerden olduğumuz için.
Ben bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi onunla birlikte deneyeceğiz. <laughs> Bu arada işe yeni başladı. Amerika'da falan diyorsun yani.
Mavi yaka olduk ama olsun. Harbiden ben mavi yakayım şu an. İşçiyim. İşçinin yanındayım.
Hayır canım, sen beyaz yaka olmuyor musun?
Evet. Kalite kontrol laboratuvarında çalışıyorum canım. Lab çalışanıyım, teknisyen çalışanıyım bildiğin.
Olsun, mavi yakalar daha çok alıyor.
Kanka çok daha paralı. Kanka.
Laboratuvara mı almıyorlarmış?
Evet. Ayaklarını kaydırırım diye almıyorlarmış beni. Evet, kaydırırım doğru.
Çekelim. Seninkini de çekeceğim. Dur hemen içmeyeyim. <laughs>
Şöyle koyayım.
Çok teşekkürler tekrardan.
Rica ederim.
Ya çok heyecanlanınca Nisu'nun böyle bir hareketi var. Çok tatlı değil. Ve küçüklüğünden beri yani. Hep böyle, hep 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 hep.
Ya tatlısın, tatlısın.
<laughs> Evet bakalım.
Bunlar gerçek değil mi? Sahte, sahte ama.
Gerçektir ya. Ha, evet bunlar gerçek değil. Bunlar bayağı hiç gerçek değil hem de. Nisu'nun dayanamadığı gibi. <laughs> Vay, öpücük falan atıyor. Bu kız oldu galiba.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle.
Tatlı bir yer ya. Burayı çok seviyorum ya.
Değil mi ya? Kendimi zengin gibi hissettiriyor.
Evet, <laughs> değil mi?
Gezmek bile sadece.
Bak hiç böyle düşünmemiştim bu. Cidden.
Gezmek bile sadece.
Size de bir göstereyim. Siz de zengin hissettim. <laughs> Hani sadece biz değil, siz de bu şeyden yararlanın. Burada mı oturmak istedin?
Ya. Burada kim oturuyordu hatırlıyor musun?
Kanka sus. <laughs> Ya benim bu Nisu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Hani ben...
Geçmiş o sürekli cımbızlı alan.
Evet, evet.
O arka ama çok güzel değil miydi o evde yani?
Ya bak okey, çok güzel evde ama bu kız sürekli bana hiç hatırlamak istemediğim şeyler hatırlatıyor.
Çok iyiydi.
Selen de öyle. Dün gördüğünüz Selen de öyle.
<laughs> Kanka şunu hatır.
Ben ya keserim daha doğrusu. Ben unutmuşum mesela, hatırlamıyorum bile o anların hiçbirisini. Bana hepsini Nisu hatırlatıyor mesela.
Travmalarını tekrar tekrar yaşatıyorum arkadaşıma.
Bir de Nisu benim 20 yıllık arkadaşım olduğu için maalesef çok geçmişe çok hakim, anladınız mı?
Asla unutmasın. <laughs>
Çok uzun geçmişe kadar hakim bir de. <laughs>
Bir fotoğrafım vardı hatırlıyorum.
Ya bak ya.
Şöyle üstten çekmişsin emo gibi. <laughs>
Bir de hani öyle şeyler hatırlıyor. Bu arada o fotoğrafın insanları arasını bozmuştu, onu hatırlıyor musun?
Ya ya.
Bir tane sevgili kim bu kız falan profilimin altına yazmış. Fotoğrafın altına şey.
Öyle bir fotoydu oğlum o.
Bu kız kim falan yazmış sevgilisini etiketleyip. <laughs>
Emoların gözdesi. Akeleli. Akeles. <laughs> Gıcık oldu. <laughs> Ya tipe baksana, oraya nasıl söylüyorsun oraya?
Ya sevdiriyor, hayır.
Sığılır mı oraya? Eşşoğlu eşek. Yumuşacık da. Bu cadde kedileri de bir farklı oluyor farklı.
Senin bir şey söyleyeceğim. Senin bu güzelliğin ne peki gerçekten? Kış.
Kış güzelliği var. Yumuşacık ya eşek.
Evde bir tane beslemeli çiçek alın.
Kime?
Kendimize. Çek. Roller coaster. Evet çekeceğim. Sen git o buraya bakma.
Tatlı çıkıyor.
Sen git buraya bak. Uzaklara habersizmiş gibi.
Güzel dişlerimiz var.
Hı?
Harbiden.
Ben ama hakim yani.
<laughs> Evet kanka, benim de çekmem lazım sanırım.
Biraz acısını çektim. Ben
Çok güzel çıkıyor bak, sinirim
16D şeyimiz. Nisu kendini bu kadar güzel bulmadığı için şop yapmıyor kızım.
Şop yapıyor yani. Normal.
Niye şop yapmıyor?
İşte doğaldan şop. Doğaldan şop.
<laughs>
Anne.
Ya evde kimse yokmuş. Ve ben anahtarımı almadığım için dışarıda kaldım. Şimdi liseye geçeceğim. Zorunluluktan. Bu arada ben şeyi fark ettim. Dün gece çok geç geldiğimiz için eve ben herhangi bir şeyden bahsetmemişim ne yaptığımızdan. Dün akşam birazcık daha takıldık. Sonra eve döndük. Ve ben gece 2'de falan döndüm herhalde ya sabah. Ama çok komikti yani. Onları çekemedim çünkü biraz utanç verici anlarımız da oldu. Dedim ki bunları kaydetmeyeyim bile ama keşke kaydetseydim işte. Çünkü ya asıl olayım benim bu vlog çekmekteki. Yani dönüp bu 23-24 yaşlarıma baktığımda bu anılarımı fark etmek, hatırlamak. Hatta lise böyle üniversite dönemini çok isterdim. Hatta şu an böyle bazı vlog çekip de işte üniversitede, lisede olan kızları izliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yalan söyleyemeyeceğim.